Lazım. Ben şimdi örneğin bir tadım yapalım. Şöyle tadalım. Kokladığınızda güzel kokular alacaksınız. Çimen kokusu gibi, taze sebze meyve kokuları bu şekilde. Eğer kötü bir koku alıyorsanız, örneğin yağlı boya kokusu gibi, ekşi kokular rahatsız ediyorsa sizi aldığınızda kokusu, bu bozuk zeytinlerden yapılmış olabilir. Örneğin çuvalda beklemiş zeytinlerden yapıldıysa küf kokabilir. Bu şekilde kötü kokulu olan zeytinyağları da almasınlar. Yani ya da aldıklarında bu testi yapsınlar. Koyu renkli şişeyi tercih etsinler. Açık renkli şişede aldıklarında da yine evde ışık almayacak şekilde karanlık ve serin bir ortamda muhafaza edilsin. Ağzını kapalı olaraktan açık kaldığında içindeki faydalı olan maddeler yine uzaklaşıyor.
Evet değerli misafirlerimiz, <clears throat> dürbünümüz dolmamızı ikramı yaptık.
Çünkü faydalı maddeler uçucu oluyor o sebeple.
Şu anda dolmaları yatağdan hazırlamaktayız şu an.
Beşlik teneke gibi aldıkları vakitte ilk başta böyle şişelerini doldurarak sırasıyla kullanırlarsa çok daha iyi olur.
Evet, ürünümüz.
Bunlara dikkat edin.